Kaybolan zaman çizgisi. 2084 yılı Astra Zaman Araştırma Merkezi. Göz kamaştırıcı beyaz ışıklar geniş laboratuvarın her köşesine yayılıyordu. Yüksek tavanlı, steril odanın merkezinde insanlık tarihindeki en büyük deneylerden birine ev sahipliği yapacak devasa kuantum platformu yükseliyordu. Çelik gövdesi, çevresine dairesel bir düzenle yerleştirilmiş enerji aktarıcılarıyla çevriliydi. Bu cihaz, teorik bir olasılığı gerçek kılmaya çok yakındı. Zaman yolculuğu. Platformun ortasında altıgen panellerin birleştiği noktada Voyager-1 adı verilen denek, deneyin başlamasını bekliyordu. Kadın, koyu renkli koruyucu kıyafeti içinde sessizce nefes alırken çevresindeki bilim insanlarının konuşmalarını duymaya çalışıyordu. Deneyin ciddiyeti odadaki herkesin yüzüne yansımıştı. Gözler ekrandan ekrana kayıyor, monitörlerde veriler akıyordu.
Tüm sistemler stabil.
Bir teknisyen ekranlardan birine odaklanmış şekilde başını kaldırdı.
Enerji dağıtıcıları maksimum verimde çalışıyor. Kuantum alanı %98 tutarlılık gösteriyor.
Dr. Elliot Crane, ekibin baş mühendislerinden biri, kontrol paneline doğru bir adım attı. Orta yaşlarını geçmiş, sert ifadeli bir adamdı. Bilim ve teknolojiye olan sarsılmaz inancı, onun projeye duyduğu tutkuyu kelimesi kelimesine hissettiriyordu.
Voyager-1, her şey hazır. Sıçramayı gerçekleştirdiğimizde senin için zaman normal akmaya devam edecek. Bir an buradayken bir an sonra geçmişte olacaksın. Ancak bizim açımızdan işler farklı. Sen buradan fiziksel olarak ayrılacaksın ve geçmişte belirlenen noktaya ulaşacaksın. Planımıza göre 24 saat sonra, yani senin zamanına göre tam bir gün geçtikten sonra bu laboratuvarda tam şu an ayrıldığın noktaya tekrar döneceksin. Bizim için senin gidişin ve dönüşün arasında hiçbir belirsizlik olmayacak. Tıpkı bir kapıdan çıkıp sonra aynı kapıdan geri gelmişsin gibi olacak. Ama senin için bu gerçek bir zaman yolculuğu olacak. Geçmişte 24 saat geçirecek ve sonra buraya döneceksin.
Kadın koruma başlığını aktive etti ve başını hafifçe salladı. Zaman yolculuğunun teorik kısmı üzerine yıllarca çalışılmıştı. Ancak pratikte bunun nasıl hissettireceği tamamen belirsizdi. Bir insan kendi zaman çizgisinden ayrıldığında ne hissederdi? Henüz hiç kimse bunu bilmiyordu. Dr. Crane birkaç veriyi inceledikten sonra ekledi.
Geçmişi değiştirmek mümkün değil Voyager-1. Buraya döndüğünde her şey aynı olacak. Biz yalnızca bir gözlemci olarak orada bulunmanı istiyoruz.
Anlaşıldı.
Voyager 1'in sesi net ve sakindi. Bir anlığına gözleri Mr. M'e takıldı. Geçen yaz onunla çok özel bir an paylaşmışlardı. Ondan uzaklaşmak istemedi ama fazla düşünmenin anlamı yoktu. Zaten 24 saat sonra geri dönecekti. Bilim insanları terminal ekranlarının önünde son kontrolleri yaparken enerji aktarıcıları hafif bir vızıltı ile titreşmeye başladı. Mavi beyaz ışıklar platformun etrafında bir çember oluşturuyor. Giderek yoğunlaşıyordu.
Ortamın sıcaklığı hafifçe artarken kuantum sıçraması için gereken enerji seviyesine ulaşılıyordu. Bir teknisyen geri sayımı başlattı.
10 saniye.
Voyager-1 derin bir nefes aldı ve gözlerini kapattı. Bilinmeyene atılmak tam anlamıyla şu andan itibaren gerçek olacaktı.
5, 4, 3,
Enerji aktarıcıları etrafındaki havayı dalgalandıran bir frekans yaymaya başladı. Elektrik yüklü iyonlar platformun ortasında girdap gibi dönmeye başladı. Hissedilebilir bir basınç tüm bedeni boyunca yayıldı.
2, 1.
Zaman kırıldı. Her şey bir anda sessizleşti. Görüntüler kayboldu, dünya karardı. Voyager 1'in bilinci tamamen açık olmasına rağmen sanki hiçbir yerde değildi. Ne ışık ne de ses vardı. Zihni tamamen uyanıktı ama bedeni var mıydı? Parmaklarını hareket ettirmeye çalıştı ancak onları hissetmiyordu bile. Sanki kendisi de zamanla birlikte çözülüp kaybolmuştu. Beyni bu boşlukta ne kadar süredir var olduğunu kestiremiyordu. Belki bir saniye, belki bir asır. Sonra birden yoğun bir çekim kuvveti hissetti. Bütün vücudu sanki bir noktaya doğru çekiliyordu. Beyninin içinde yankılanan bir uğultu giderek artıyor, gözlerinin önünde beyaz mavi ışık patlamaları beliriyordu. Sanki tüm gerçeklik bir nokta halinde çöküp tekrar açılıyordu. Zihninin derinliklerinde sistemin nasıl çalıştığına dair bilgiler bir anlığına belirdi. Zaman sıçraması biyolojik varlığı kuantum seviyesinde çözerek zamansal frekansını değiştiriyordu. Bir enerji formuna dönüşmüyordu ama evrendeki konumu değişiyordu. Bu süreç bedeniyle birlikte bilincini de etkiliyordu. Eğer bu teorik olarak doğru ise neden tam anlamıyla geçmişe ulaşmamış gibi hissediyordu? Ve sonra yüksek bir basınç dalgası etrafını sardı. Bilinci yerine gelirken önce soğuk zemini hissetti. Keskin, metalik bir koku havaya karışıyordu. Derin bir nefes aldı ve gözlerini açtı. Başarmıştı. Ayağa kalktı ve yürümeye başladı. Kaskını çıkarttı ve laboratuvara doğru ilerledi. Laboratuvara vardığında gördüğü şey ona bir anda yanlış geldi. Laboratuvar tanıdık ama aynı zamanda yanlış görünüyordu. Terminal panelleri paramparça, bilgisayarlar devre dışı kalmış, cam bölmeler çatlamıştı. Yerlerde toz ve küf izleri vardı. Sanki burası yıllardır terk edilmiş gibiydi. Koridorda belirsiz gölgeler hareket etti ama yüzleri yoktu. Bu olması gereken yer değildi. Gözlerini kırpıştırdı ve bir anlığına görüntü bulanıklaştı. Laboratuvar tekrar normal haline döndü ancak az önce gördükleri bir sanrı mıydı yoksa gerçek miydi? Tüm paneller çalışıyordu, ışıklar sabitti, enerji aktarıcıları sorunsuz işliyordu. Ama az önce gördüğü şey gerçekten var mıydı? Yoksa sadece bir anlık bir hata mıydı? Tekrar kaskını taktı ve ayağa kalktı. Platformdan aşağı inerken dengesini sağlamak için bir saniyeliğine durdu. Vücudu sanki farklı bir frekansta titreşmiş gibi garip bir histen kurtulmaya çalışıyordu. Zaman kayması. Kuantum geçişinde bir hata mı olmuştu?
Astra, bağlantıyı kontrol edin.
Kulaklıkta cızırtılı bir ses yankılandı. Voyager bir kaskını çıkarttı ve daha iyi duymaya çalıştı.
Voyager 1, seni duyabiliyoruz. Kimsin?
Ses, Astra'ya ait birine benziyordu ama bu sesi tanımıyordu. Voyager bir kaşlarını çattı.
Astra, bağlantı sağlandı mı?
Bir anlık duraksamadan sonra aynı ses tekrar yankılandı.
Evet, ama kim olduğunu tekrar eder misin? Voyager 1 mi dedin? Kimsin sen?
Voyager 1'in içi ürperdi. Bir terslik olduğu kesindi. Eğer gerçekten geçmişe geldiyse bu insanların onu tanıyor olması gerekirdi. Ama bu ses ona sorgulayıcı bir şekilde yaklaşıyordu. Sanki Astra'da hiç var olmamış gibiydi.
Ben Voyager 1. 2084 yılında Astra'nın ilk zaman yolculuğu deneyi için gönderildim. Konum doğrulamasını yapın. Burası Astra mı?
Hattın diğer ucundaki kişi sessiz kaldı. Hafif bir fısıldaşma sesi duyuldu. Sanki birden fazla kişi kendi aralarında konuşuyordu. Sonunda ses tekrar yankılandı.
Evet, burası Astra. Ama Voyager 1 isimli bir operatörümüz hiç olmadı. Buraya nasıl geldin?
Voyager 1, kulaklığından gelen sesi dinlerken içindeki ürperti giderek arttı. Burada kimse onu tanımıyordu.
Bağlantıyı sürdürüyorum. İniş noktamı doğruladım. Koordinatlar Astra laboratuvarına işaret ediyor ama...
Sesi hafifçe titredi.
Siz kimsiniz? Ekibimle konuşmak istiyorum.
Kısa bir sessizlikten sonra aynı ses biraz daha kararlı bir tonla konuştu.
Voyager 1 konumunu doğruladık. Ancak burası senin bildiğin Astra değil. Sadece laboratuvar aynı olabilir. Lütfen merkezi kontrol odasına gel. Sanırım konuşmamız gereken çok şey var.
Voyager bir derin bir nefes aldı ve ilerledi. Burası aynı Astra olamazdı ama her şey ürkütücü şekilde benziyordu. Laboratuvarın içinden geçerken koridorlarda yürüyen birkaç bilim insanı ona göz ucuyla bakıyordu. Yabancı birini gördüklerinde meraklı ama tehditkar olmayan bakışlar atıyorlardı. Kapılar, holografik ekranlar, araştırma odaları. Her şeyin tasarımı onun dünyasındaki Astra'ya fazlasıyla yakındı ama bir o kadar da farklıydı. Merkezi kontrol odasına ulaştığında karşısında birkaç kişi vardı. Odayı hafif mavi ışıklar aydınlatıyordu ve terminal ekranlarının parlak yansımaları duvarlarda beliriyordu. Bir adam ekranlardan birine yaslanmış, dikkatlice monitörleri inceliyordu. Yanındaki kadın kollarını kavuşturup soğukkanlı ve meraklı bir ifadeyle Voyager 1'i süzüyordu. Bir başka kişi yaşlı ama enerjik görünüyordu. Yüzündeki derin çizgiler yılların tecrübesini taşıyan bir bilim insanının ifadesiydi.
Senin burada olmaman gerekiyor.
Adamın sesi sakindi ama sorgulayıcıydı.
Burası senin dünyan değil.
Voyager 1 durumu kavramaya çalışırken baka kaldı.
Benim geçmişe yolculuk yapmış olmam gerekiyordu. Ancak burada hiçbir şey tam olarak beklediğim gibi değil. Bu ne anlama geliyor?
Kadın bir adım öne çıktı.
Bu, senin geldiğin yerin burası olmadığı anlamına geliyor. Zaman çizgisi, çizgisel bir yol izlemiyor. Sen sadece geçmişe gitmedin, başka bir olasılık dalına geçiş yaptın.
Voyager bir kaşlarını çattı.
Yani aslında geçmişe gitmedim mi?
Tüm bilim adamları onaylar gibi başını salladı, aralarından biri.
Senin orijinal zaman çizgin hala var. Ama oraya dönemezsin. Çünkü sen artık bu gerçekliğin bir parçasısın.
Voyager-1 bu sözlerle midesine bir yumruk yemiş gibi hissetti.
Hayır. Plan benim 24 saat sonra geri dönmemdi. Burada takılı kalamam.
Bilim insanı hemen yanıt verdi.
Dönemezsin. Çünkü artık orayla bir bağlantın yok. Zaman yolculuğu geçmişi değiştirmez. Yalnızca yeni dallar yaratır. Sen şu an yeni bir gerçekliktesin ve geri dönmek istesen bile orijinal zaman çizginle olan bağın buraya adım attığın anda koptu.
Voyager-1 bir adım geriledi. Eğer bu doğruysa her şey değişmişti.
Yani ben kendi dünyamı tamamen kaybettim, değil mi?
Baş bilim insanı sessizce başını eğdi.
Bunu kabullenmesi zor olabilir ama evet, artık senin için geri dönüş yok.
Astra ekibi ciddi bakışlarla Voyager 1'i süzüyordu. Voyager 1'in dönüş ihtimali onları da ilgilendiriyordu. Astra ekibinden bir bilim insanı hafifçe homurdandı.
Eğer daha fazla zaman yolculuğu yapılırsa her yeni girişimle yeni bir zaman çizgisi yaratılıyor olabilir. Sistemi stabilize edemezsek çoklu evren dengesi çökmeye başlayabilir.
Voyager-1 başını kaldırdı.
Bu ne demek?
Bilim adamı cevap verdi.
Eğer orijinal ekibin seni geri getirmeye çalışırsa bilmeden yeni bir sıçrama gerçekleştirecekler. Ve her yeni girişim birbirinden bağımsız yeni zaman çizgileri yaratacaktır.
Voyager 1'in içinde bir şeyler paramparça oluyordu. Eğer bunu yaparlarsa zamanın dengesi daha da bozulabilirdi. Peki şimdi ne olacaktı? Bu durum sadece onun varoluşu ile ilgili bir mesele de değildi. Yanlış bir seçim evreni baştan sona mahvedebilirdi. Orijinal Astra laboratuvarında Voyager-1 gideli bir dakikadan fazla olmuştu. Terminal ekranlarında veriler sabit ve tutarlı görünüyordu. Her şey planlandığı gibi ilerlemişti. Zaman sıçraması sırasında herhangi bir enerji sapması kaydedilmemiş, kuantum alanı istikrarlı kalmıştı. Fakat Voyager-1 hala geri dönmemişti. Dr. Elliot Crane kontrol panelinin başında sessizce duruyordu. Verileri defalarca gözden geçirdi ama hiçbir hata bulamıyordu. Deneyin başından beri herhangi bir teknik aksaklık yaşanmamıştı. Ama Voyager-1 hala geri dönmemişti. Yanındaki teknisyenlerden biri tedirgin bir şekilde başını kaldırdı.
Belki de sıçrama sırasında bir sapma yaşandı.
Dr. Crane teknisyene döndü.
Eğer öyleyse onu bulmamızın bir yolu var mı?
Bir başka bilim insanı kontrol panelindeki haritalandırma sistemine odaklanarak konuştu.
Eğer kuantum koordinatları bir şekilde kaymışsa, Voyager 1'in bulunduğu noktayı tespit etmek imkansız olabilir. Ama eğer o hala geçmişte bir yerdeyse ona ulaşmanın tek bir yolu var.
Dr. Crane gözlerini kısarak sordu.
Nedir o?
Odadaki herkes bir anda sessizleşti. Teknisyen tüm ciddiyetiyle cümlesini tamamladı.
Yeni birini göndermek.
Herkes birbirine baktı. Zaman yolculuğu teorik olarak başarıyla gerçekleşmişti ama geri dönüş süreci test edilmemişti. Voyager bir geri dönmediği sürece ikinci bir zaman yolcusu göndermek büyük bir riskti. Ancak başka seçenekleri var mıydı? Mr. M ortamdaki bu sessizlikten yararlanarak atıldı.
İkinci olarak ben gidebilirim.
Herkes şaşırarak Mr. M'in yüzüne baka kaldı ama oldukça kararlı gözüküyordu. Dr. Crane ekibe döndü ve
Voyager 2 için hazırlıklara başlayın. Onu bulup geri getirmeliyiz. Eğer bu deney başarısız olursa Voyager 1'i sonsuza dek kaybedebiliriz.
ekip hemen harekete geçti. Terminal ekranlarında yeni veriler akmaya başladı. İkinci zaman yolcusu için hazırlıklar hızla başladı. Ancak kimse bu kararın nelere yol açabileceğini tam olarak bilmiyordu. Yalnızca Mr. M kendinden oldukça emin duruyordu. Gözlerini tek bir noktaya sabitleyip ekledi.
Onu geri getireceğim.